Şimdi kemik erimesi için sizden çok talep gelen, bizim de çok iyi netice aldığımız bir karışımımız var. Yine size o karışımı tarif etmek istiyorum. Onu göstermek istiyorum. Hemen.
Evet, vallahi billahi bana da çok soran vardı.
Evet.
Telefonda biz de şimdi güzelce anlatalım bunu.
Evet. Şimdi bunu anlatıyoruz. Bakınız, bunun için sarımsak mucizesinden faydalanacağız bugün.
Şimdi ve yumurta kabukları, değil mi?
Evet. Bir kavanozumuz burada. Şöyle bir cam kavanozu alacağız. Bu cam kavanozun içine yaklaşık 20 tane limonun suyunu sıktık.
Yazın yazın.
Biz sabahtan sıktık. Bu limonları böyle kestik. Sularını sıktık. Gördüğünüz gibi limon suyumuzu burada tutuyoruz. Sarımsaklarımızı böyle diş diş hale getirdik. Yaklaşık 10 diş sarımsağı, 10 diş sarımsağı havanda döveceğiz. 1, 2, sarımsaklarımız biraz iri olduğu için biz parça parça bölüp atacağız. Evet. Yaklaşık 20 tane limonumuzu, limon suyumuzu daha doğrusu koyduk. Sarımsaklarımızı da böyle havanda döverek döverek koyuyoruz.
10 tane sarımsak.
Evet, bu şekilde.
10 sarımsak. Kaç tane limon suyu?
10 diş sarımsak, 20 tane limon suyu.
Sarımsak. Heh, tamam. İki katı yani.
Bunları da, evet, bunları da atıyoruz.
Tamam.
3 tane daha atacağım.
10 sarımsak koyduk.
Evet.
Tamam.
Evet.
10 sarımsak, 20 tane limon suyu, sonra
10 diş. Tamam. Bunları hepsini bir cam kavanoza koyduk.
koyduk. Tamam.
İçine bir çorba kaşığı, bir çorba kaşığı
Zencefil.
toz zencefil koyuyoruz. Bunu da koyduk.
Toz.
Evet.
Taze değil, toz zencefil koyacağız.
Toz zencefil. Evet.
Tamam.
Evet.
Yumurtaların kabuklarını yıkadık mı, yıkamadık mı?
Bravo. Yumurtanın kabuklarını kesinlikle yıkayacağız. Güzelce temizleyeceğiz.
5 yumurta.
Evet. 5 yumurta.
Şimdi ben bir okuyayım mı öncelikle?
Evet.
Kemik erimesi için bitkisel kürümüz 10 diş sarımsak, 20 tane limon suyu, 1 çorba kaşığı zencefil, 1 çorba kaşığı maydanoz suyu, 5 adet yumurta ve bir tane de cam kavanoza ihtiyacımız var.
Şimdi ne yaptık?
Ne yaptık şimdi?
Yumurta kabuk.
10 diş sarımsak, 20 tane limonun suyu, sonra 5 tane yumurtanın kabuğunu eziyoruz.
Tamam. Eziyoruz.
Kabukları yıkıyor muyuz?
Muhakkak yıkıyoruz.
Muhakkak yıkıyoruz.
Muhakkak yıkıyoruz. Çünkü kabuklarda mikrop aranabilir ama limonumuz da çok güzel mikrop öldürücüdür de olsun. Gene biz muhakkak çok güzel bir şekilde yıkıyoruz. Ama bu yumurta kabukları çiğ yumurta kabukları. Çiğ yumurta kabukları. Bunları da bu şekilde bunun içine atıyoruz.
Çiğ yumurta kabukları. Evet bak o da çok önemli.
Evet. Bunu da attık. Bir de maydanoz suyumuz var. Bu maydanozu yaklaşık bir demet maydanozu ister robottan geçiriyorsunuz, ister ince ince kıyıyorsunuz. Onun da bu şekilde bir suyunu çıkarıyorsunuz. Yaklaşık bunu da bir çorba kaşığı kadar da maydanoz suyunu
Şimdi evlerde blender var.
Evet, evet.
Hemen blenderla da suyunu çıkartabilirsin.
Evet, bu karışımımıza yapıyoruz. Sevgili kardeşlerim, bu karışımın üstüne ince bir bez kapatıyoruz. Hiçbir zaman ağzını kapatmıyoruz. İnce bir bez kapatıyoruz. Çünkü bu bir fermentasyon yapıyor. Bu fermentasyon ne demek? Yani bir işleme giriyor. Maydanoz suyu, yumurta kabuğu, sarımsaklar ve limon suyu bir işleme giriyor ve 10 diş sarımsak, 20 tane limon suyu.
İşleme giriyor. Tekrarlayalım.
Limon suyuyla sarımsak birbirinin iki misli. Yani 10 dişe. İsterseniz bunu çok yapmak istiyorsanız ki 40 tane limon olabiliyor, şey yapabiliyor.
20 dişe 40 tane limon.
O şekilde de yapabilirsiniz. Bunu içine 5 tane yumurta kabuklarını eziyoruz. 10 diş sarımsağı eziyoruz. Muhakkak böyle bir cam kavanozun içine koyuyoruz. Bir çorba kaşığı kadar zencefil, bir çorba kaşığı kadar da maydanoz suyu koyduk. Gördüğünüz gibi bunların hepsini içine şey yaptık.
Karıştırıyor muyuz?
Karıştırıyoruz. Ara ara karıştırıyoruz.
Ama neyle? Tahta kaşıkla.
Muhakkak tahta kaşıkla.
Tamam.
Bakın şimdiden görülebiliyor bir köpüklenme oldu. Biz buna aynen turşu gibi değişik bir fermentasyon olacak orada.
Bu turşu gibi bir şey mi? Evet.
Bir hafta sonra ara ara karıştırın. Hatta böyle el blenderı dediğimiz böyle blenderlarla girip içini güzelce iyice bir parçalayınız.
Parçalayıp şöyle bir çalkalayıp hani turşuyu ters çeviriyoruz.
Evet. Kullanmadan önce de muhakkak böyle çalkalayıp öyle kullanınız. Şimdi bunu bu şekilde devam edeceğiz. Biz burada saklayacağız. Size ara ara göstereceğiz neler yapıldığını öbür günler.
Göstereceğiz. Şimdi bir telefon.